Evet, buyurun.
Esselamu Aleyküm. Şu anda beni dinlemek için hazırlanan zevata saygılarımı sunar, sevgilerimi arz ederim. Efendim, Ramazan deyince Ramazan'ın arkası bayram. Eskiden iki bayramımız vardı. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Cumhuriyet'ten sonra bir hayli bayramımız daha ilave edildi. Bayram deyince Ankara'nın manevi sahibi olan Hacı Bayram Hazretlerini hatırlamamak mümkün değil. Hazret'in iki tane meşhur şiiri var. Onları takdim edeyim. Birisi, ne oldu bu gönlüm, ne oldu bu gönlüm, derdi gamınla doldu bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yanmada derman buldu bu gönlüm. Gerçi ki yandı, gerçeğe yandı, rengine aşkın cümle boyandı. Hamdü senalar, hamdü senalar, yarla bayram kıldı bu gönlüm. Diğeri bir şehrin yapılışını anlatıyor. Çalabın bir şar yaratmış iki cihan arasında. Bakacak didar görünür ol şarın kenaresinde. Nagihan ol şara vardım, ol şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım taşı toprak arasında. Şakirtleri taş yonarlar, yonup üstade sunarlar. Çalabın ismin anarlar taşı toprak arasında. Bu sözü arifler anlar, cahiller bilmeyip tanlar. Hacı Bayram kendi banlar ol çağrın minaresinde.
Evet efendim. Bu güzel manzumeleri efendim bir tanesini, Ne oldu bu gönlümü, eski neyzenlerden Ulvi Ergüner'in babası, şimdi ismini hatırlayamadım, bestelemiş. Ondan sonra başkaları da bestelemiş. Efendim, bizler Samiha annemizin lütfu ihsanıyla birçok imkanlara sahip olduk. Bizim Taşra'dan gelen arkadaşlarım, hepsi de üniversitede okuyoruz o zaman. Efendim, cehaletimizin biraz azalması, Türk sanatları hakkında daha bilgilendirilmemiz için bize bir takım imkanlar hazırlamıştı. Bir tanesi Mehmet dedemizin Kur'an üzerine olan sohbetleri, Halilcan Bey'in ilahi meşkleri, efendim daha sonra Şeyh Raşid Efendi'nin ve efendim Zakirbaşı Salahattin Hoca'nın müştereken geldikleri zikir dersleri. Efendim, işte bu arada Halilcan Bey'den de birçok güzel tevşihler öğrendik. Tevşih demek Hazreti Peygamber hakkında söylenen ve sanat değeri ayrıca olan eserlere tevşih deniyor. Sami annemizin ben denize o zamanlar pek etrafında kalabalık yoktu. Efendim, birçok lütfu ihsanı olmuştur. Bunlardan bir tanesi ilk defa seyrettiğim Mevlevi Ayini. Efendim, Rusuhi Baykara'nın Abdülbaki Efendi'nin oğlu, Şeyh Abdülbaki Efendi'nin oğlu Rusuhi Baykara'nın Baki adında küçük bir çocuğu, oğlu var.
O oğlunun sema dersi aldırmış ve çocuk ilkokula yeni başlamış ama yani 10-12 yaşında diyelim. Ve sema için bir müptedi mukabelesi yapmak lazım. Yani bir sema ayininin yapmak lazım ve orada işte kendisi için de hayır dualar edilmesi ve semazenliğinin etrafa ilan edilmesi. Yer aramışlar, müsait bir salon. O tarihte Sami annemiz ve abi, ma aile İstinye şeyin iskelesinin hemen yakınında bir yalıda kiracı olarak oturuyorlar. Birkaç sene, 8-10 sene hep aynı yere gittiler ve orada kaldılar. Yalının geniş bir salonu var ve penceresi sanki elinizi uzatsanız denize dokunacak gibi. Yalı ile deniz arasında sadece 70-80 santimlik bir rıhtım var. Geniş bir salon, duvarları ve tavanı nakışlı. Efendim, arayınca birisi kendisinden işte Ekrem Beylerin kaldığı yalıdan bahsedince eğer şeyimizi burada yapabilir miyiz dedi mukabelesini deyince Ekrem Bey de aman efendim bize bir lütuf olur deyip kabul etmiş. İlk defa orada Mevlevi, tam bir Mevlevi ayini ve ilk defa gördüm. Çocuk daha küçüktü ama başta Rusuhi Bey, ondan sonra Rusuhi Baykara, Ahmet Bican, Selman Bey ve daha şimdi şu anda ismini hatırlayamadığım Mevleviler, semazenler sema ettiler. Halil Can Bey, Niyazi Sayın, Ulvi Erguner de neyzen olarak ney üflediler ve ayinleri de şimdi isimlerini kısmen hatırladığım, hepsini hatırlayamadığım Camcı Hulusi Bey efendim ve daha 3-4 kişi daha vardı ayin okuyanlar. Efendim Ayin bitti, duası edildi. Posta son şeyhlerden, şu anda ismini hatırlayamadığım bir zat vardı. O sonraki Mevlevi ayinlerinde de Konya'da hep posta bulundu. Efendim, o Mevlevi ayininden sonra ben adeta sarhoş oldum. Yani o kadar güzeldi ki son derece estetik, son derece zarif, insanı böyle hayallere sürükleyen, alıp götüren bir ayin. Daha sonra efendim o arada Ahmet Bican beyefendi rahmetli ayağındaki mesti çıkardı ve çıplak ayakla sema etmeye niyetlendi. Dediler ki aman ayağınıza kıymık batmasın dediler. Çıkarmasanız. Yok yok efendim bize bir şey olmaz dedi. Daha 2-3 defa <laughs> döndükten sonra birden durdu ve ayağını kaldırdı. Ayağına bir kıymık batmış. Efendim neyse onu öbür odaya götürdüler ve pansumanını falan yaptılar. Efendim işte benim Mevlevilerle temasım ilk defa böyle oldu. Daha sonra bir gün Sami annemiz yine İstinye'deki yalıdayken yanında da Ekrem Bey'in hanımı Azize Hanım vardı. Masanın başında üçümüz otururken Sami annem dedi ki sen kaç kilosun dedi. Ben de bir türlü 57 kiloyum efendim dedim. Ne yapsam bir türlü 57'den yukarıya çıkamıyorum. Biraz da tabii yeterince gıda alamıyordum o zaman. Neyse efendim 60 kilo ol, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Şimdi aldı beni bir merak. Acaba ne söyledi? Yani güzel bir şey söyleyecek ama 60 kilo ol. Efendim artık daha çok ekmek yedik. O zamanlar maddi imkanlarım çok şeydi. Efendim akşam yemeği diye bir şişe su, ondan sonra işte bir de ekmek alıyorum. O ekmeği birkaç gün yiyorum suyla falan filan. Efendim bir türlü kilo alamadım. 57'den 58'e çıktım. 59'a bile gelemedim. Sonra beni Sami anne filancaya git dedi. Şu anda adını hatırlamıyorum. Efendim o zaman Kızılay'ın İstanbul başkanı gibi bir şeymiş. Kızılay'da vazifeliymiş de aynı zamanda. Gittim o zata. O zat beni Validebağ Proventaryumunda bir ay kalmam için birilerine telefon etti ve işte yarın istersen yarın git dedi. Validebağ Üsküdar taraflarında bir tepede. Çok güzel bir yer. Güzel bir konak. Etrafı ağaçlık. Ekmek elden su gölden. Ben orada bir ay oturdum, kaldım. Ama işte tartılmak imkanı da yok. Fakat ancak 1 kilo almışım bir ayda. Neyse, döndüm geldim Sami anneye suçlu gibi. Efendim dedim işte bir kilo alabilmişim dedim. Eh dedi. Hani o da yeter gibilerden. Efendim Sami annemiz arz ettiğim gibi bize bir takım imkanlar hazırlamıştı. İşte musiki dersleri, efendim Kur'an dersleri gibi. Bir gün bana efendim senin sema öğrenmeni istiyorum dedi. Aa, bir sevindim ki. Efendim dedi, bu semazenler içinde en güzel sema eden Bahir Şeref'tir. Bahir Bey dedi. Efendim. Peki efendim dedim, teşekkür ettim. O zaman Ekrem Bey'in evinde ayda bir musikiyle sohbet toplantıları oluyordu. O toplantılardan birinde Sami anne beni yanına aldı. Ondan sonra Bahir Bey'e gitti. Dedi ki kalabalık salon. Efendim dedi, şu küçük odaya buyurur musunuz? Bir şey arz etmek istiyorum dedi. Hay hay dedi Bahir Bey. Geldi. Ayakta konuştuk. Efendim dedi Sami annemiz, Özcan'ın sizden sema öğrenmesini düşündüm dedi. Eğer lütfederseniz dedi, büyük bir ihsan olur dedi. Bahir Bey çok kibar bir adamdı. Aman efendim dedi, benim için bir lütuf olur dedi. Çok memnun olurum dedi. Ondan sonra evladım dedi, işte Pazar günü dedi, gelebilir misin pazar günü? Gelebilirim dedim. Efendim, pazar günü şu saatte, saat 10 gibi, 10 muydu, 11 miydi, neydi? Efendim, gel dedi. Fatih'ten aşağı inen bir cadde vardır. O caddenin üstünde sol kolda, pardon, evet, sol kolda bir apartman. Efendim, dediği saatte gittim. Ama dedi, aç karnına gelme dedi. Şimdi ben sabahları zaten kahvaltı etmiyorum, edemiyorum. İşte yine şey gelince, Fatih'te otobüsten inince, daha sonra yürüyeceğim. Efendim, bir simit aldım. Simidi yiye yiye oraya indim ve ilk dersimiz başladı. İlk derste 120 santime 80 santim eninde bir tahta yaptırmış. Kalınlığı 2 santim, 2,5 santim. Bir masaüstü gibi. Efendim, o tahtayı tuttu, yere koydu. Tahtanın sol tarafında şöyle bir parmak kalınlığında, takriben 1,5-2 santim boyunda pirinçten bir çivi var. Yüz yuvarlak. Efendim, önce kendisi o çivinin üstüne tuz ekti. Geldi, orada dua etti. Ben de amin yüksek sesle dua etti. Ben de amin dedim. Öptü. Sen de öp dedi. Ben de tahtayı öptüm. Ayağa kalktı. Ben de kalktım. Ve parmağını, baş parmağını, sol ayağının baş parmağını çiviye sokarak bir çark attı. Yani bir 360 derece döndü. Ondan sonra durdu. Ama kollarını, omuzlarını tutarak çapraz olarak omuzlarını tuttu. Efendim. Ondan sonra bir daha çark attı. Sonra bir daha çark attı. Hadi bakalım sen geç dedi. Ben de niyaz ettim. Efendim, meşk tahtasına niyaz ettim. Ondan sonra kalktım. Bismillah deyip parmağımı çiviye soktum. Parmak arasına. Efendim. Ve kollarımı bağladım. Ve Onu gösterdiği şekilde bir çark attım. Aa, güzel dedi. Sonra bir çark daha at dedi. Bir daha attım. Bir daha, bir daha attım. Ondan sonra arka arkaya iki çark at. At dur dedi. İki çark attım, durdum. İki çark. Ondan sonra üç çark at dedi. Üç çark attım. Bugünlük bu kadar yeter dedi. İşte haftaya görüşürüz dedi. Ertesi hafta gene gittim. Bu defa artık çividen beni çıkardı ve tahtanın üzerinde efendim arka arkaya 3 çark, 5 çark, 7 çark, 10 çark, 20 çark derken bu uzadı ve saat tutmaya başladı. 15 dakika. Hiç aralıksız 15 dakika sema edeceğim. Efendim kol, sonra bana kol nasıl açılır onu gösterdi. Efendim kollarını açarak sema kendisi yapıyor önce. Sonra ben de onu taklit ederek yapıyorum. Efendim ve önce 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, işte ertesi derste 20 dakika, 25 dakika, efendim 30 dakikaya kadar çıktık aralıksız. Efendim her defasında çok güzel, çok güzel deyip hep beni teşvik ediyordu. Efendim neticede önce pardon 9 çark Mevlevilerde 9 rakamı efendim adeta bir hususiyeti var. Efendim Mesnevi'nin ilk 18 beyti vardır ya, 9'un iki katı. Onun gibi önce 9 çark atmıştık. Sonra 9'un katlarıyla efendim çividen çıktık. Artık çark sayılmıyor, saat tutuluyordu. Ve neticede ben 40 dakikaya kadar çıkabildim. Yani hiç aralıksız. Efendim derslerim sonunda tamamlandı. Artık dedi dersin bitti. Elini öptüm. Her defasında zaten gidip elini öpüyordum. Daha doğrusu o da benim elimi öpüyordu. Buna musafaha deniyor. Efendim, derviş selamlaşması. Efendim, Sami annemize yine bir toplantıda Sami annemize efendim dedi, Özcan'ın dersleri tamamlandı maşallah falan filan diyerek efendim tamamlandı dedi. Sonra İnşallah bir müptedi mukabelesinde yaparız dediler. Sami anne müptedi mukabelesi için tabii bir tennurem lazım, tennure lazım. Evvela ondan sonra hırka lazım, işte kuşak lazım, mes lazım vesaire. Bir de sikke lazım, yani külah, derviş, Mevlevi külahı gördü. Bu da o. Bu da onun bir şekli. Ondan sonra Ekrem Bey'in hanımı Azize Hanım dedi, efendim kumaşlarını ben alayım dedi. Benim bir hediyem olsun dedi. Aa, hay hay dedi. Ondan sonra İhvan'dan hemen kendilerinin konağının bitişiğindeki ahşap evde oturan Mah Hanım'ın annesi vardı. Şimdi ismini hatırlayamıyorum. O da düzgün, güzel dikiş dikiyor. Efendim, Eczacı Ahmet abi vaktiyle dergahlar açılırken, o da genç bir adamken zikir esnasında sema elbisesi giyerek orada sema edermiş zikirde. Efendim, onun tennuresini istedik. Ve onun tennuresini, tabii o uzun boyluydu benden. Efendim, onun tennuresini örnek alarak, efendim, şu ismini hatırlayamadım. Allah rahmet, gani gani rahmet eylesin. O hanımefendi benim tennuremi dikti. Sonra hırkamı dikti. Efendim. Sonra ben şeyde kaç şeyde Hazreti Mevlana'nın
17 Aralık.
17
Aralık. Aralık.
Haziran
Aralık. Aralık.
Aralık, tamam. Efendim, 17 Aralık'ta ekseriya bazen bir tren, bir vagon tahsis ediliyor. Bazen de efendim bir otobüs kiralanıyor. Çünkü bütün mutrip heyeti ve semazenler, konuşacak kimse zevat, hepsi İstanbul'dan gidiyor Konya'ya. Ben de onlara katılarak bir iki defa daha semazen olmadan Konya'ya gitmiştim. Sonra Halilcan Bey'le bir gün bana ben ziyarete gideceğim Türbe-i Şerife dedi. Yani Hazreti Mevlana Hazretleri. Sen de gelir misin dedi. Aa tabii dedim. Gelirim. Çıktık. Bize sema dersi veren Sema dedem Bahir Bey de katıldı. Üçümüz gidiyoruz. Giderken Halilcan Bey dedi ki efendim dedi, şurada dedi sikke satanlar var dedi. Bu delikanlıya bir sikke alalım dedi. Hay hay dedik. Gittik. Orada muhtelif boyda sikkeler var. Birkaç tanesini ben giydim, başıma şey yaptılar, bu olmadı, şu oldu falan diyerek. Neticede birisini seçtiler ve efendim Bahir Bey parasını vermek, ücretini vermek istedi. Ben de istedim ama utandım. Efendim Halilcan Bey dedi ki efendim dedi sizin çok emeğiniz var. Müsaade ederseniz sikkesini de ben ödeyeyim dedi. Benim niyazım olsun dedi. Hay hay dedi o da. Halilcan Bey parasını verdi. Oradan yürüye yürüye Dergâh-ı Şerif'e gittik. Efendim ilk defa Hazreti Mevlana'nın huzuruna çıktık. Ayakkabılarımızı kapıda çıkararak huzura girdik. Dua ettik, niyaz ettik. Ondan sonra çıkınca, dışarıya çıkınca asıl Türbe-i Şerif'in bulunduğu yer geniş bir mekan. Orada birçok kabirler de var Hazreti Mevlana'nın kabriyle beraber. Onun önünde sağ tarafta bir matbah var. Sol tarafta da derviş hücreleri var. Halilcan Bey dedi ki, Mehmet Dede'ye de bir uğrayalım dedi. Bir elini öpelim dedi. Girdik, o bir koridora girdik. Sağda, sağ kolda böyle muhtelif küçük küçük odalar var. Birinin kapısına gelince selamun aleyküm hu dedi Halilcan Bey. Hu diye bir ses geldi içeriden. Biraz yaşlıca bir ses. Buyurun efendim, buyurun efendim. Girdik. Onlar Mehmet Dede diyorum. Efendim o ayağa kalkamadı. Çok yaşlıydı. Ellerini öptüler. Ben de elini öptüm. Oturduk. Elimde benim sikke bir kağıda sarıldı. Efendim hal hatır sordu. Efendim hatırlarımızı sordu. Çok güzel, çok hoş bir konuşan bir zattı. Efendim Hazreti Mevlana'dan bahsetti. Neticede dediler ki efendim bu delikanlı yeni sema çıkardı. Biz de bir sikke aldık kendisine. Lütfedip sikkesini tekbirler misiniz dedi. Aman efendim hay hay dedi. Sikkeyi Mehmet dedenin eline verdiler. Gel evladım dedi. Diz çöktü hemen dedi Mahir Bey. Önüne diz çöktüm. Efendim oturdum. Dua etti. Şimdi ne dua ettiğini bilemiyorum. Besmele çekip. Uzunca bir dua etti. Ondan sonra sikke-i şerifi öptü ve başıma geçirdi benim. Efendim böylece sikkem tekbirlenmiş oldu. Tekbir okudu pardon. Tekbir okudu. Efendim Bahir Bey'le efendim şeyde Halilcan Bey'le iştirak ettiler tekbire, ben de hep beraber Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek böylece sikkem de tekbirlenmiş oldu ve oradan ayrıldık. Konya hatıralarım şimdilik bu kadar. İyi bayramlar dilerim cümleye. Allah nice senelere eriştirsin. Memleketimizi, devletimizi baki kılsın. Düşman şerrinden korusun. Amin.